Ya ben Gizem'i çok severim ya.
Kesinlikle öyledir. İnsan olarak da çok tatlıdır Gizem.
Evet.
Ben de çok severim.
Bu kim?
Yine Senem.
Senem.
Aa, Senem Kuyucuoğlu.
Gene takılıyor mu Senem burada da? Yok.
Valla takılma değil, ayakkabı işte ayağı burkuluyor, topuğu kırılıyor. Ben anlamış değilim ki zaten. Ben de seyrediyorum orada ama yüreğim ağzıma gelip gelip gitti, evet.
Ama iyi toparladı. Ama sana şunu söyleyeyim mi? İyi toparladı. O kayağı kırılabilirdi yani.
Evet.
Evet, kendi yere
Çünkü topuk değil mi?
Senem
kapaklanabilirdi de.
Sizde apartman topuk mudur?
çok iyi bir manken çünkü.
Kamyon topuk mudur? Ne dersiniz ona?
Hayır hayır, öyle bir şey değil canım, bu ince topuk.
<laughs> Evet.
Kalın topuk değil.
Ama bak orada mesela çok iyi toparladı yani. Bak orada da bir zendeledi.
Evet.
Aba baba baba. Niye öyle yaptı o? Gene gene. Aa.
İşte yani elin kızı kendi ne yapsın?
Ya gerçekten nazar. Baksana şuna. Gizem'e bakar mısın ya?
Bak bak bak, Gizem'e bakın, evet.
Ya bir gizem, gizem dolu bu ya.
Evet.
Sevgili kardeşim, arkadaşım, canım ya. Menajeri var da ofludur bunun.
Duruşu bile.
Çok sevdiğim bir kardeşim. Ya Gizem ayrı bir kadın. Hala 25 ya.
Evet.
Seni seviyorum Gizem Özdilli. Çok tatlısın ya. Podyumda da çok iyi. Ben bir gün...
Hiç o da ara vermemiş gibi, sanki dondurulmuş gibi.
Ne?
Evet ama mesela ben her zaman söylüyorum.
Vallahi buzlara çözüldü sanki o kadar.
Diğer görüntülere de bakalım arkadaşlar varsa. Onları da hazırlayın lütfen. Çünkü şöyle ki model ne demektir senin gözünde?
Model sadece bizim sektör için değil Kadir'cim. Model bu ne için olursa olsun, bir kalem de olsa atıyorum, bir unsurun, bir şeyin, yapının örneği demek. Yani bu örnek teşkil etmesi demek. Dolayısıyla örnek de olması için takdiri getirmesi lazım kendiliğinden. Bu zorlu olacak bir şey değil zaten.
Ortaya veremiyor muyuz ortaya? Ben şunu söyleyeyim. Ben modele, yani iyi bir modele askı gözüyle bakıyorum. Şöyle ki üstündeki kıyafeti,
Ya askı kelimesi biraz şey olur, ağır olur. Hani sanki biraz irdeliyormuşsun gibi olur da değil. Her modelde, her mankende, işte her foto modelde tamam sadece kaş göz ya da boy postla ilgili bir şey değil. Bu aura çok önemli. Bizim işte aura çok önemli özellikle. Çünkü cezbedici olması lazım.
Kesinlikle.
Bu açıdan bakıldığında tabii ki boyu uzun da var. İşte bizim Anadolu'muzda da bir sürü insan var ya da mankenlere özenti var ama ben bazen söylerim bana sorulduğu zaman ruh olacak.
Hı. Peki sen seçim yaparken mesela modelleri seçerken neye dikkat ediyorsun kendi defilende?
Bu söylediğime dikkat ediyorum kesinlikle.
Değil mi? Direkt ona bakıyorsun.
Yani önce kendini taşımasını bilmeli ki kıyafeti hayli hayli taşır. Bugün benim kıyafetimdir, yarın başka birinindir ya da başka bir firmanındır olabilir ama hatta provada söyledim o gün.
Hı.
Çocuklar biraz dedim <clears throat> bizlerin söylediğiyle değil de sizler yeni sektörde yeni olabilirsiniz. Dikkat edin. Sadece tasarımcı ya da firmanın verdiği şeyi olduğu gibi ya da ne görüyorsan onu kullan değil. Biraz idranızı açın. Yani Atıyorum, affedersiniz kimseyi itham etmiyorum ama kızın birisi eteği boynuna geçirmişti. Yani şimdi böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olduğu zaman da ben uçuyorum.
O nasıl oluyor?
Şöyle uçuyorum. Yani hiç mi onu anlamadın? Yani o bir bilezik olamaz. Bir şapka olamaz. Bunu bir özel bir eğitimi yok. Akademik eğitimi yok.
Tabii canım.
Anlatabildim mi? Yani bunun güzellikle de ilgisi yok. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor işte.
Ne yaptın öyle bir durumda?
Vallahi bir öyle görünce birisi de elbiseyi tamamen ters giyince, çünkü kupu var.
Yani kesinlikle.
Yani idrak çok önemli her şeyde olduğu gibi.